Ve şimdi Gonzago'nun Öldürülüşü ilk gün, ilk prova.
Sevenlere daha ne olsun? Gonzo alalım.
Burada herkes... Ben Barış Yıldız, oyuncuyum. <laughs> Moda sahnesinde yeni bir oyuna başladık. Gonzago'nun Öldürülüşü isimli Nedyalko Yordanov'un bir oyunu, Bulgar yazar. Ben onda Charles karakterini canlandıracağım. Charles'tan bahsedeyim biraz. Eskiden yerleşik bir tiyatro olan, şimdi ne yazık ki yerinden yurdundan edilmiş seyyar bir kumpanyaya dönen tiyatronun hem işletmecisi hem müdürü hem de oyuncusu Charles karakteri. Saraydan bir davet alıyorlar. Oyun sergilemek üzere. Çok da alışık olmadıkları bir ortam. Dolayısıyla bu seyyar tiyatronun saray eşrafıyla çatışmasıyla ilgili komik, yer yer trajik, yer yer dramatik bir oyun.
Ben Sedat Küçükay. Benvolio'yu oynuyorum. Elsinore Sarayı'na Prens Hamlet'in kafasını dağıtmak için oyun oynamaya gidiyoruz. Herkes Elsinore Sarayı'nda oyun oynamaya bayılıyor ama beni çok geriyor. Elbette ki bir nedeni var, oyunda öğreneceksiniz. Size bir şey diyeyim mi? Çürümüş bir şeyler var bu Danimarka'da. Bu gece ya batarız ya çıkarız.
Esra Kızıldoğan ben. Elizabeth'i oynuyorum. Elizabeth tiyatro patronunun eşi. Aynı zamanda bir oyuncu. Kıskançlık krizleriyle yanıp kavrulan, saf, iyi niyetli ama biraz şirret. Birazdan biraz daha fazla şirret. <laughs> Duygularını saklamak konusunda pek de kabiliyetli değil. Her şeyi açıkça ortada yaşayan. Bence çok tatlı bir kadın ama dışarıdan nasıl görünüyor <laughs> bilmiyorum şu anda. Oyun Hamlet'in sarayı Elsinor'a varmasıyla başlıyor. Hamlet oyununda geçen oyuncular sahnesindeki oyuncularız biz bu oyunda. Ve Hamlet'teki işte kralın karşısında oynanması talep edilen oyunu oynayacağız. Bu nedenle de Elsinor'a şatoya gelmemizle başlıyor oyun. Fakat benim derdim o sırada oyun falan değil. Kocam Charles'ın tiyatro kumpanyasındaki diğer kadın oyuncuyla olan ilişkisi. Benim en büyük derdim o, o sırada.
Ben Uluç Esen. Oyunda Polonius karakterini oynuyorum. Polonius bizim Hamlet'ten bildiğimiz bir karakter. Bu oyunda da onun daha pis bir yüzünü görüyoruz. Daha içten pazarlıklı, etrafını kolaçan eden, sürekli ortamları belirleyen sıkı bir politikacı olarak görüyoruz kendisini. Nedense günümüz dünyasına da çok benziyor yaptığı tavırlar.
Merhaba, ben Elif Gizem Aykul. Oyunda, abo neydi? Ha Emilia, ay pardon pardon tamam tamam. Ya hepsini kurgulamıştım vallahi, bir dakika. Emilia daha önce kötü bir meyhanede şarkı söyleyip dans eden bir kadın. Sonrasında bu kumpanyaya dahil oluyor. Emilia aslında neşeli, hayat dolu ama kendi amaçlarına ulaşmak için de biraz kötü tarafını ortaya çıkarabilecek biri. Ve bence bu kumpanyada çok mutlu. Önceki hayatını öyle çok da sevmiyordu.
Mehmet Tekatlı, oyunda cellat rolünü oynuyorum. Cellat oyunun ikinci perdesinden sonra o seyyar kumpanya oyuncularını sorgulayan kişi. Kraliyet celladı ve yılların celladı yani.
Ben Sevgi Temel, Ophelia'yı oynuyorum. Ophelia çok eğlenceli biri bence. Sıkıcı saray adabından ve babasının kurallarından canı çok sıkıldığı için kendine eğlenecek bir alan arıyor.
Ve tek başına olduğu için aslında bu alanı iyi yaratıyor diye düşünüyorum. İyi bir gözlemci, iyi bir taklitçi olabilir. Bu gözlem yeteneği aslında saraydaki o sıkılmışlık haliyle bütünleştiğinde oyunculuk diye bir şey çıkıyor karşısına. Çok seviyor oyuncuları bir anda gördüğünde ve aslında oyuncu olmak istediğine karar veriyor. Böyle.
Talha Kaya ben. Henry rolünü oynuyorum. Ahlaki cümleler içinde anlatabileceğim bir tip değil. Kendisi de çok ahlaki biri değil. Ama neyi neden yaptığını çok da bilen biri değil yani. Hani gerçekten bir hayali var, bir düşü var. Ama o düşün mantık çerçevesinde herhangi bir karşılığı da olmayabilir. Ama o onu yapmayı seviyor, süreci seviyor. Kendini çok seviyor öncelikle. Kendinden başka neredeyse hiçbir şey sevmiyor. Biraz yavşak açıkçası. Uydum akıllı.
Mehmet Solmaz, Horatio'yu oynuyorum ben. Bu oyundaki Horatio normalde orijinal metindeki Hamlet'in sadık dostu olan Horatio'dan biraz farklı. Sarayın içindeki olaylara karışıyor. Biraz sadık dost mu yoksa daha üst bir amaç mı güdüyor? Güdüyor. Görünürde değil. İktidar oyunları, zeka oyunları, bildiğimiz öyle oyunlar var ama en önde koşmuyor. Genelde böyle görünmez bir şekilde çok çok küçük dahil oluyor ve her seferinde de güç nereye doğru kayıyorsa bir şekilde Horatio'yu orada görüyoruz.
Merhaba, Hakan Can Kargidanoğlu ben. Suflör'ü oynuyorum. Suflör ilginç bir karakter. Adeta en büyük özelliği dinleme olan, dinlemek üzerine ama dinleyip aldığı doneleri <laughs> çok da iyi birbirine parçaları birleştirebilme zeka ve düşüncesine de sahip bir arkadaş değil. Tüm bilgileri almak ama o aldığı bilgilerle nasıl bir şey yapacağını bilemeyip kendi başını derde sokan da bir karakter bir noktada. Biraz korkak, parasız.